Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, İngiltere temasları kapsamında Londra'da düzenlenen Türkiye Konferansı'na katıldı. Şimşek, iki yüz elliden fazla yatırımcıya Türkiye ekonomisini anlattı. Enflasyona karşı yürütülen mücadeleyi değerlendirdi. Dezenflasyon sürecini arz yönlü politikalarla destekleyeceklerini söyledi.
Persist.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, İngiltere'nin başkenti Londra'da yatırımcılarla bir araya geldi. Şimşek, temasları kapsamında Bank of America tarafından Londra'da düzenlenen Türkiye Konferansı'na katıldı. Konferans iki bin on sekiz yılından beri ilk defa düzenlendi. Etkinliğe iki yüz elliden fazla yatırımcı katıldı. İlk kez böyle yüksek bir katılımcı sayısına ulaşıldı. Enflasyonla mücadeleyi değerlendiren Şimşek, dezenflasyonu sadece talep yönlü politikalarla değil, gıda, konut ve enerji gibi birçok alanda arz yönlü tedbirlerle de destekleyeceklerini ve bu alandaki reformlara hız kazandıracaklarını söyledi.
Unconventional monetary policy really had led to a situation where inflation was de-anchored.
Bakan Şimşek, Türkiye ekonomisinin genel görünümüne dair kapsamlı bir sunum yaptı. Enflasyonda sağlanan düşüşün bu yılda devam edeceğine işaret eden Şimşek, temel politika önceliklerini ve yapısal dönüşüm hedeflerini aktardı.
Unconventional monetary policy.
Para politikasının gecikmeli etkisi, negatif mali etki, daha destekleyici gelirler politikası, enflasyon hedefiyle uyumlu yönetilen, yönlendirilen fiyatlar ve arz yönlü tedbirler sayesinde enflasyondaki düşüş devam edecek. Bu yıl bütçe açığını milli gelire oran olarak yüzde üç civarına indireceğiz. Bu hedef kamu harcamalarındaki azalma sayesinde gerçekleşecek. Şimşek'in gündeminde küresel ticaretteki koruma önlemleri de vardı. Dünya jeopolitik gerilimlerin tırmandığı bir dönemden geçiyor. Dünyada korumacılığın arttığı bu dönemde Avrupa Birliği dahil olmak üzere elli dört ülkeyle yapmış olduğumuz serbest ticaret anlaşmaları ticaretteki parçalanmalara karşı dayanıklılığımızı açıkça ortaya koyuyor. Türkiye'nin ana ticaret ortaklarının büyüme görünümünün bu yıl iyileşmesinin beklendiğini söyleyen Şimşek, Avrupa'da ithalatın azaldığı dönemlerde dahi pazar payımızı artırmayı başardık. Dolayısıyla Avrupa'daki ekonomik canlanma, artan pazar payımızla birlikte ülkemize önemli fırsatlar sunabilir değerlendirmesinde bulundu. Türkiye'nin savunma sanayinde hızla yükselen bir aktör konumunda olduğunu da vurgulayan Şimşek, turizm ve enerji potansiyeliyle alternatif ulaştırma koridorlarında önemli bölgesel merkez olma konumuna dikkati çekti.
Kısa vadede bizim temel önceliğimiz dezenflasyon.